Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimlere birlikte bakalım. Black Brain bir litrelik enerji içeceğinin fiyatı altı lira kırk beş kuruş. Nimet beş yüz gramlık tandır gevreği dokuz doksan beş. Mutlu üç yüz elli gramlık yumurtalı uzun eriştenin fiyatı beş lira on beş kuruş. sekiz yüz elli gramlık piliç salam on üç lira yirmi beş kuruş. Milk'ten dokuz yüz elli gramlık tuzlu tereyağın fiyatı yetmiş dört doksan beş. Bolmix reçel çeşitleri bin sekiz yüz gramlık kavanozlarda çilek reçeli ve vişne iki farklı çeşidi var. Her biri otuz iki doksan. Burç iki yüz yetmiş beş gramlık meyveli müslinin fiyatı sekiz doksan. Burç markasından iki yüz elli gramlık sade pirinç ve buğday gevreği dokuz buçuk lira. Blendax şampuan çeşitleri beş yüz mililitrelik tanesi yirmi iki doksan beş. Aqualin sıvı sabun çeşitleri iki litrelik şişelerde her biri on üç lira yetmiş beş kuruş. Dove güzellik sabunu çeşitleri üç farklı çeşit var. Her birinin fiyatı dokuz lira otuz beş kuruş. Haşlanmış paket mısırın fiyatı dokuz doksan beş. Nötricin markasından yoğun nemlendirici hidrojel maskenin fiyatı dokuz doksan beş. Aldiva finger bisküvi üçlü ambalajlı paketin fiyatı sekiz doksan. Aldiva kakao kremalı bisküvi pakette on adet var. Fiyatı altı lira kırk beş kuruş. Çamlıca iki buçuk litrelik gazlı içeceğin fiyatı altı doksan beş. Nuspo üç yüz elli gramlık karamelize bisküvi kremasının fiyatı on altı doksan beş. Tat bakliyat çeşitleri beş yüz gramlık paketlerde nohut, kırmızı mercimek ve dermason fasulye var. Her birinin fiyatı on bir doksan beş. Öncü bir kilogramlık siyah zeytinin fiyatı otuz iki doksan. Ören sekiz yüz gramlık domates püresi altı doksan beş. Çotanak beş litrelik ayçiçek yağının fiyatı yüz yirmi beş T L. Beşler üç yüz gramlık nostalji dana kangal sucuk yirmi altı doksan beş. Pakmaya markasından yüz gramlık kuru mayanın fiyatı beş lira on beş kuruş. Ülker rulo kat yüz yetmiş gramlık fiyatı sekiz doksan beş. Çokça markasından acı ve tatlı biber salçaları bin beş yüz gramlık kavanozlarda her birinin fiyatı yirmi iki lira yirmi beş kuruş. Murat Bey markasından beş yüz gramlık tam yağlı taze kaşar peynir kırk dokuz doksan beş. Berona makarna çeşitleri beş yüz gramlık tanesi dört lira yetmiş beş kuruş. Çokça beş yüz altmış gramlık garnitürün fiyatı dört lira yetmiş beş kuruş. Persil beş buçuk kilogramlık toz deterjan altmış beş doksan. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Galle altı yüz seksen gramlık karışık turşunun fiyatı altı lira kırk beş kuruş. Sütaş yedi yüz gramlık labnenin fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Vera markasından iki yüz elli gramlık paket margarin beş lira yirmi beş kuruş. Çaykur bir kilogramlık Rize Turist çayının fiyatı otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Tat markasından iki kilogramlık baldo pirinç yirmi yedi doksan beş. Mistral on ikili Deluxe tuvalet kağıdının fiyatı yirmi yedi doksan. Çiçeğin beş kilogramlık toz deterjan çeşitleri tanesi otuz dokuz doksan. Ülker dört yüz gramlık tereyağı on dört doksan beş. Karadem yüzlü demlik siyah poşet çayın fiyatı on sekiz lira yetmiş beş kuruş. Torku iki kilogramlık yarım yağlı toz peyniri seksen dört doksan beş. Pınar iki yüz on gramlık dana uzun sosisin fiyatı on iki doksan beş. Domestos yedi yüz elli mililitrelik ultra çamaşır suyu çeşitleri on üç lira kırk beş kuruş. Omo beş buçuk kilogramlık toz deterjanın fiyatı altmış dokuz doksan beş. Perwoll üç litrelik sıvı deterjan, renkler ve siyahlar için iki farklı çeşidi var. Her biri otuz dokuz buçuk lira. Lure deodorant çeşitleri üç farklı çeşit var. Tanesi dokuz doksan beş. Karadem yüz gram tomurcuk çayının fiyatı dört doksan beş. Zeo iki litrelik Riviera zeytinyağı altmış altı lira. Altın Kılıç markasından tam yağlı olgunlaştırılmış peynir çeşitleri dört farklı çeşit var. Tanesi yedi doksan beş. Baş tacı iki yüz elli gramlık dana kangal sucuğun fiyatı on beş doksan. Milk'ten iki yüz gramlık tam yağlı taze peynirin fiyatı dokuz doksan beş. Nimet altılı susamlı hamburger ekmeği dokuz lira yirmi beş kuruş. Nimet markasından yedili sandviç ekmeğinin fiyatı sekiz lira kırk beş kuruş. Ülker yüz gramlık biskrem bisküvi iki doksan beş. Zeo dört yüz gramlık biberli yeşil zeytinin fiyatı on bir lira kırk beş kuruş. Zeo markasından baharatlı siyah ve yeşil zeytin çeşitleri dört yüz gramlık kavanozlarda tanesi dokuz doksan beş. Sütaş marka bir kilogramlık toz peynirinin fiyatı altmış dört doksan beş. Finish Quantum otuzlu bulaşık makinesi tabletinin fiyatı otuz yedi doksan. Kaşıkla beş yüz gramlık dana etli Kayseri mantısı on üç buçuk T L. Selpak üç katlı on altılı tuvalet kağıdının fiyatı otuz dokuz doksan beş. Yudum marka dört buçuk litrelik ayçiçek yağının fiyatı yüz yirmi üç doksan. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Duru markasından değerli yağlar duş jeli, ikili paketin fiyatı on dokuz doksan beş. Burcu sekiz yüz otuz gramlık organik domates salçasının fiyatı on yedi doksan.
Polonez yüz on gramlık fıstıklı hindi salam beş buçuk lira. Dove şampuan çeşitleri altı yüz mililitrelik tanesi yirmi iki doksan beş. Sek marka yüz elli gramlık zeytinli kekikli taze peynirin fiyatı yedi doksan beş. Marmara Birlik'ten sekiz yüz gramlık sepet serisi siyah zeytin yirmi dokuz doksan beş. Tat beş yüz yirmi gramlık közlenmiş patlıcan salatasının fiyatı on iki lira kırk beş kuruş. Yedi Bahar markasından beş yüz gramlık petekli bal yirmi sekiz doksan beş. Yayla iki kilogramlık pilav ithal pirincin fiyatı yirmi dokuz doksan beş. dört yüz altmış gramlık Meksika usulü pizzanın fiyatı on yedi doksan beş. Bonetti üç yüz elli gramlık noodle'ın fiyatı yedi doksan beş. Domestos dört yüz elli mililitrelik banyo temizleyici köpük yirmi iki doksan beş. Marmara Birlik'ten sekiz yüz gramlık kuru sele zeytin kırk beş doksan beş. Bir şah bir buçuk kilogramlık kaymaklı yoğurdun fiyatı yirmi bir buçuk lira. Peynes bir kilogramlık tam yağlı süzme peyniri otuz sekiz doksan. Çokça sekiz yüz otuz gramlık domates salçasının fiyatı yedi lira yirmi beş kuruş. Beşler üç yüz elli gramlık dondurulmuş gül mantı on lira yirmi beş kuruş. Öncü bin altı yüz elli gramlık domates salçasının fiyatı otuz altı doksan beş. Torku markasından beş kilogramlık yoğurt yirmi dokuz doksan beş. Çiçeğin markasından yedi yüz elli mililitrelik jel yüzeyi temizleyiciler tanesi on bir doksan. Mistral yüzlü peçetenin fiyatı altı buçuk T L. Jacobs yüz gramlık gold kahvenin fiyatı otuz beş doksan beş. Doğuş beş kilogramlık toz şeker kırk bir buçuk lira. Yöremce bir kilogramlık pilavlık bulgurun fiyatı altı doksan beş. Ova'dan bir kilogramlık Gönel baldo pirinç on yedi doksan beş. Marmara Birlik'ten sekiz yüz gramlık az tuzlu siyah zeytinin fiyatı on dokuz doksan beş. Sinangil iki kilogramlık buğday unu on doksan beş. Yayla iki kilogramlık tane pirincin fiyatı on dokuz doksan. Sinangil dokuz kilogramlık buğday unu yetmiş dokuz doksan beş. Selpak üç katlı sekizli tuvalet kağıdının fiyatı kırk üç lira yetmiş beş kuruş. Findux yüz seksen gramlık ballı fındık ezmesi on yedi lira kırk beş kuruş. Çiçeğin markasından beş yüz gramlık çamaşır sodası sekiz doksan beş. Yumoş renkler için sıvı deterjan iki bin beş yüz yirmi mililitrelik fiyatı otuz sekiz doksan.
Murat Bey yedi yüz gramlık tam yağlı beyaz peynirin fiyatı otuz dokuz doksan beş. on T L ve üzeri alışverişlerde Finish Quantum Max altmış beşli bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı altmış dokuz doksan beş. on T L ve üzeri alışverişlerde yayla bir kilogramlık Osmancık yerli pirincin fiyatı on üç doksan beş. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. on T L ve üzeri alışverişlerde Orkide bir nokta yetmiş beş litrelik ayçiçek yağının fiyatı yirmi yedi doksan. A yüz bir marketlerine gelebilecek indirimleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünlere mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.